Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar videonun başlığından görebileceğiniz gibi Discord telefonu bilgisayar nasıl indirilir, bugün size bunu göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle arkadaşlar benim size açıklama kısmına verdiğim linkten arkadaşlar Discord'un sayfasına gidip hemen arkadaşlar e-postanıza bir hesap oluşturuyorsunuz. Ben daha önceden arkadaşlar oluşturduğum için öyle bir şey demiyor arkadaşlar. Hani keşke dese ben de size hesap oluşturmasını göstersem. Size verdiğim linkten arkadaşlar buraya geliyorsunuz ve daha sonrasında Windows için indir diyorsunuz arkadaşlar. İniyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi indi. Bunu arkadaşlar basıyorsunuz, bakın Discord Setup. Evet arkadaşlar, ona bastıktan sonra bir sıkıntı çıktı için arkadaşlar da gitti. Bakın basacaksınız arkadaşlar. Kendisi indirim yapacak. Bakın ve burada Discord arkadaşlar açılacak. Sizden hesabınıza giriş yapmanızı isteyecek arkadaşlar. Giriş yapacaksınız. Ve daha sonrasında arkadaşlar ayarlayacaksınız. Zaten masa üstünde kendisi otomatikman gelecek gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu tür daha da fazla bilgisayarla ilgili video istiyorsanız bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi ise arkadaşlar hemen telefon nasıl indirilir buna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi size telefonu yansıtıyorum. Hemen telefona nasıl indirilir bunu göstereceğim Discord'u. Arkadaki arkadaşlar ekran resminde size açıklayayım. Mehmet Akif Sarı kanalında arkadaşlar akşamları yayın yapıyoruz orada ve Sons of the Forest oynuyoruz. Geçmiş yayınları arkadaşlar seri olarak paylaşacak Akif abi. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Biz çok eğlendik. Çok güzeldi ve eğlenceliydi. Oyunu bitirmemize çok az kaldı. Bu akşam da arkadaşlar sizi Valorant yayınına bekliyoruz. Her neyse hemen arkadaşlar geçiş yapalım. İlk öncelikle Play Store'u açıyoruz arkadaşlar ve buraya Discord yazıyoruz. Ve yüklüyoruz arkadaşlar. Aslında Discord indirmek kadar basit bir şey yok ama benim arkadaşlarım bilmiyor. Hemen arkadaşlar indirmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, aç butonu geldi. Aç'a basıyoruz. Siz arkadaşlar burada bildirim göndermesine izin istiyor. İzin ver diyelim. Bakın arkadaşlar burada size giriş istiyor arkadaşlar. Telefondan kaydolup bilgisayardan da giriş yapabilirsiniz. Yani buradan gördüğünüz gibi. Ben hemen arkadaşlar.
Dostum, videonun içinde bir yerde bir araba saklı. Yorumlarda o arabanın hangi renk olduğunu ve nasıl bir araba olduğunu söylersen yorumunu kalp bırakacağım. Sen bilirsin, ister bulur ister bulmazsın.
Kendisi otomatik yaptı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlarım var. Sunucular da burada, bakın arkadaşlar. Bu benim sunucum. Burası arkadaşlar Mehmet Akif sunucusu. Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.